Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde 9. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlığı yapacağız. Bu yazılımız yeni meb formatında hazırlandı. Yani şöyle söylemek istiyorum. Hani Milli Eğitim Bakanlığı örnek yazılılar yayınladı, örnek kitapçıklar yayınladı. Yazılıların nasıl yapılması gerektiği hususunda. Bu nedenle yazılımız klasik sorulardan oluşuyor. Ama daha önceden öğretmeniniz muhtemelen ilk yazılıda hem klasik hem boşluk doldurma hem doğru yanlış hem eşleştirme gibi soru tipleri soruyor olabilir. Muhtemelen bu sınavınız yeni meb formatında olacaktır. Şimdi başlayalım. Evet, ilk sorumuza bakalım ki daha çok sorular bu şekilde. Yani burada bize bir tanım verilmiş. Kur'an-ı Kerim'de iman edenler ve salih amel işleyenler diye başlayan pek çok ayet vardır. Bu ayetlerde iman edenlerle salih amel işleyenler ayrı ayrı zikredilmiştir şeklinde bir tanım verilmiş ve bize salih amel nedir açıklayınız diyor. Salih amel kaynağını Kur'an-ı Kerim ve sünnetten alan, insanın imanını güçlendirmek için bilinçli olarak yapılan tüm güzel davranışlara denir. Evet, yukarıda taklid imanın tanımı verilmiş, okuyalım. Delillere dayalı olmaksızın sadece çevrenin telkiniyle meydana gelen ve adeta kişinin İslam toplumunda doğup büyümüş olmasının doğal bir sonucu olarak oluşan imana taklidi iman denir. Siz İslam toplumunda doğduğunuz ve büyüdüğünüz için taklidi iman sahibisiniz. Peki tahkiki iman nedir? Açıklayınız demiş, ona bakalım. İslam dininde taklidi iman geçerli olmakla beraber kişi imanını akli ve dini delillerle güçlendirmekten sorumludur. Taklidi iman, inkarcı kimselerin ileri süreceği itirazlarla sarsıntıya uğrayabilir. Bunun için imanı dini ve akli delillerle güçlendirmek gerekir. Çünkü deliller ileri sürülecek şüphe ve itirazlara karşı imanı korur. Delillere, bilgiye, araştırma ve kavrama dayalı imanı ise tahkiki iman denir. Asıl olan her Müslümanın tahkiki imana sahip olması, neye, niçin ve nasıl inandığının bilincini taşımasıdır. Yani şunu demek istiyoruz. Siz doğduğunuzda zaten Müslüman bir ailede ve Müslüman bir toplumda doğduğunuz için Müslümansınız ve taklidi iman sahibisiniz. Siz artık büyümeye başladınız ve öğrenmeye başladıktan sonra imanınızı bilgilerinizle, öğrendiğiniz bilgilerle ve yaptığınız araştırmalarla güçlendirir ve imanınızı kuvvetlendirirseniz, neye inandığınızı, niçin inandığınızı ve nasıl inandığınızı bilincine sahip olursanız işte o zaman tahkiki iman sahibi olursunuz ki en önemlisi de budur dedik.
Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Burada ayeti kerime verilmiş. Önce onu okuyalım. Yüce Allah kutsal kitabımız Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönül bunların hepsi ondan sorumludur. Ayeti kerimede geçen hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme ifadesinden çıkarımınızı yapınız. Evet bakın. Şimdi yeni meb formatındaki en klasik soru tipi bu. Yani net bilgi ya da net tanım sormuyor. Mesela Salih Amel'de biz net tanım sorduk. Tahkik imanda da aslına bakarsanız net tanım sorduk. Ama daha çok bu şekilde çıkarım soruları geliyor. Din kültürü dersinde çok fazla çıkarım gelmez ama yine gelir, mutlaka gelir. İşte asıl yeni meb formatı da budur diyebiliriz. Buradan çıkarımımızı yazalım. Şimdi hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme derken ne demek istiyor olabilir? Gerekli araştırmayı, incelemeyi, sorgulamayı yapmadan bilgisizce sonuca varılmaması için bir uyarıdır. İnsanın bilmediği bir şey hakkında konuşması, araştırması, biri hakkında yargıda bulunması, yalnızca zanla hareket etmesi sonuç itibariyle yanıltıcı olabilir şeklinde açıklama yapabiliriz. Evet, burada direkt tanım sormuşuz. Vahiy nedir? Açıklayınız. Sözlük anlamı olarak vahiy işaret etmek, gizli ve süratli bir şekilde bir şeyi bildirmek, elçi göndermek demektir. Terim olarak vahiy ise Yüce Allah'ın insanlar arasından seçmiş olduğu peygamberlerine mesajlarını, emir ve yasaklarını bildirmesidir. Evet, mütevatir haber nedir açıklayınız. Çok sayıda güvenilir kişinin, yani yalan söylemek üzere bir araya gelmeleri mümkün olmayan kimselerce tasdik edilen, ayrıca akla da aykırı düşmeyen habere mütevatir haber denir. Ne diyor bak? Çok sayıda güvenilir kişi olacak ve bu kişilerin bir araya gelmesi mümkün olmayacak. Yani birbirlerini tasdik etmesi. İşte buna biz mütevatir haber diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de günümüze kadar tevatür yoluyla gelmiştir. Yani Kur'an mütevatirdir ve bu şekilde bizden sonraki nesle aktarılacaktır. Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra birçok hadis de bize kadar mütevatir olarak gelmiştir. Evet, aklın bilgi edinme ve bilgi kullanmadaki önemini yazınız. Akıl, bilgi edinme ve bilgi kullanma süreçlerinde temel bir rol oynar. Gözlem yapma, analiz etme, mantıklı düşünme, eleştirel düşünme, karar verme, iletişim kurma, yaratıcılık, öğrenme gibi birçok önemli becerinin de temelini oluşturur. Bilgi edinme ve kullanma süreçlerinde aklımızı kullanarak daha iyi sonuçlar elde edebiliriz. İslam inanç esaslarının özelliklerini yazınız demişiz. İslam inancı sade ve yalındır. İslam'da kul ile Allah arasında hiçbir aracı, kişi ve kuruma izin verilmez. İslam dini dogmatik değildir. Yani baskıcılıktan bahsediyoruz. Dogmatizm baskıcılıktır. İslam dini hür iradeyi esas alır. İslam dini korku ve ümit arasında yaşamayı tavsiye eder. Evet, İslam'da bilgi kaynakları nedir yazınız. Kur'an'a göre doğru bilginin kaynağı üçtür. Akıl, vahiy ve duyulardır.
Bilgi edinmede duyu organlarının önemini yazalım. İnsanoğlu çevresinde algıladığı her nesneyi tanımlayabilmek ve onunla ilişkiye geçebilmek için aklından ve duyu organlarından yararlanır. Duyu organları aracılığıyla algılanan bilgiler beyinde muhakeme edildikten sonra anlam halini alır. Böylece insan akletme faaliyetini gerçekleştirmiş olur. Aslında şunu söylüyoruz biz. Çevremizden bilgi alıyoruz. Duyu organlarımızla muhakeme ediyoruz ve işte o zaman anlam kazanıyor. Dolayısıyla bilgi edinmede duyu organlarının en önemli önemi bilgiye anlam yüklemektir. Evet, şimdi en uzun sorumuza geldik. Bunu detaylı açıkladık. Ünite sonu değerlendirme sorularında da benzer bir soru var. O yüzden bilmenizi, sınavda da gelebileceğini düşünüyorum. Tabii sınavda siz bu kadar detaylı yazamayabilirsiniz ama kendi cümlelerinizle anlatabildiğiniz kadar yazmanızda fayda var. İman ile İslam arasındaki ilişkiyi yazınız. Şimdi terim olarak iman, kişinin Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik edip dil ile söylemesidir diye tanımlanır. Terim olarak iman budur. Peki terim olarak İslam nedir? Terim olarak İslam ise Yüce Allah'a itaat etmek, Hazreti Peygamber'in din adına bildirmiş olduğu şeylerin hepsini kalp ile tasdik edip dil ile söyleyerek inandıklarını yaşamak, sözleri ve davranışlarıyla kabul edip benimsediğini göstermektir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de iman ile İslam bazen aynı, bazen de farklı anlamda kullanılmıştır. İman ile İslam aynı anlamda kullanılırsa bu durumda İslam sözcüğü, İslam'ın gerekleri olan hükümlerin dinden olduğuna inanmak, İslam'ı bir din olarak benimsemek ve ona boyun eğmek anlamına gelir. Bu kapsamda İslam çok geniş bir kavramdır ve teslimiyet demektir. Teslimiyet ise üç türlü olur. Kalben olur ki bu kesin inanç demektir. Dille olur ki bu da ikrardır. Veya organlarla olur ki bunlar da ibadetlerdir. İşte İslam'ın üç şeklinden biri olan kalbin teslimiyetine ve bağlılığına ise biz iman diyoruz. İman ile İslam'ın farklı kavramlar olarak ele alınması durumunda ise her mümin Müslüman olmakta, fakat her Müslüman mümin sayılmamaktadır. Çünkü bu anlamda İslam kalbin bağlanışı ve teslimiyeti değil de dilin ve organların teslimiyeti, belli amellerin işlenmesi demektir. Bu durumda İslam daha genel bir kavram, iman daha özel bir kavram olmaktadır. Evet, yazılı hazırlığımızı burada tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.